Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı geceler diliyorum sizlere. Ee, son haberimiz, bu geceki son haberimiz hafta sonu on beş ilde sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Ee, Cumartesi günü bakkal, manav, e, bakkal, manav, kasap bu gibi yerler arkadaşlar e, saat on ile on yedi arasında cumartesi günü hizmet verecektir. E, cumartesi ve pazar günleri de e, ekmek satılan yerler ve tatlıcılar zannedersem açık kalacaktır. E, bilginiz olsun, hafta sonu on beş ilde sokağa çıkma yasağı var. E, bu ilk bu on beş ilin içinde İstanbul ve Ankara e, ilk baştadır. Bir de Zonguldak vardır zannedersem. Anlatacaklarımız bu kadar. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Rabbimiz bu korona belasından bir an önce kurtulmayı ümmete nasip eylesin.